Evet arkadaşlar, Enders Kimya'dan herkese merhabalar. Ne yapıyoruz? Tabii ki de Limit Yayınları iki nolu T Y T denemesini çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz devam. Ee, bir noluyu çözüp yüklemiştik. iki noluyu çözüyoruz ve yükleyeceğiz. Arkasından üç, dört ve beş. Arkasından arkadaşlar yine bir, iki, üç, dört, beş serisi A Y T olarak çözeceğiz. Ee, on tane toplamda deneme çözmüş olacağız sizler için. Evet, sekizinci sorudan hemen başlayalım arkadaşlar. sekizinci soru bir kimya disiplini sorusu ki kimya disiplini sorusu arkadaşlar hem T Y T hem de M S Ü soruyor. Dolayısıyla soruyu dikkatli bir şekilde okuyalım ve çözelim. Aşağıda bazı kimyasal disiplinlerin çalışma alanları verilmiştir. Buna göre bu çalışma alanlardan hangisi fiziko-kimya disiplini ile ilgilidir? Okuyalım arkadaşlar. Endüstrinin ihtiyacı olan ham madde imalatı ile ilgilenir. Arkadaşlar endüstri diyor, ham madde diyor. E aklımıza ne gelecek? Tabii ki de endüstriyel kimya. Kimyasal maddelerin içeriklerini tanınması ve miktarının belirlenmesi ile ilgilenir. Tabii ki de analitik kimya. Arkadaşlar burada cümlede ne önemlisi altını çiziyorum. Dikkat edin. Canlı organizma. Hemen biyokimya aklımıza gelecek. Devam edelim okumaya. Kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen değişikliği inceler. Biyokimya. Basınç, sıcaklık, derişim gibi faktörlerin kimyasal tepkimelere etkilerini inceler demiş arkadaşlar. E arkadaşlar basınç, sıcaklık, derişim, fiziksel değişimler. Dolayısıyla burada hemen ne diyoruz? Fiziko-kimya. Çok sayıda küçük birimler kimyasal yöntemlerle bir araya gelmesiyle oluşan büyük moleküller. E tabii ki de polimer kimya arkadaşlar. Bize neyi soruyor burada? Fiziko-kimya. Dolayısıyla dördüncü yani D şıkkımızı işaretliyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Çok naif, çok Ö S Y M tadında bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Helyum, oksijen, neon, e, sodyum, argon ve kalsiyum elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar periyodik sistemde yer belirleme sorusu ki Ö S Y M son zamanlarda soruyor. Dikkat edelim. Çok kolay, yüzeysel, çok tatlı bir soru. Şimdi helyuma bakalım arkadaşlar. Helyum tek katmanı var ve o katmanda iki elektron var. Arkadaşlar tek katmanımız varsa birinci periyot sonu iki ile bitti. E şimdi sonu neyle bitiyorsa değerlik elektron sayısı da değerlik elektron sayısı bize neyi veriyor? Tabii ki de grubu. Ama burada helyumda şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sonu iki ile bitiyor ama bu tabii ki de sekiz A'da. Çünkü birinci periyotta iki A yok. Gelelim oksijene arkadaşlar. sekiz oksijen açtığımızda iki hemen bir sonraki sekiz elektron alıyor ama e, toplamda sekiz eşit olması için altı kaldı. Kaç katmanımız var burada? iki tane. Dolayısıyla ikinci periyot sonu altı ile bittiği için altı A diyebiliriz arkadaşlar. Hemen on bir sodyuma bakarsak iki, sekiz ve bir. Kaç tane katmanımız var burada? üç tane. Dolayısıyla üçüncü periyot sonu bir ile bittiği için bir A grubu. Hemen on sekiz argona bakarsak arkadaşlar iki, sekiz ve son katmana ne kaldı arkadaşlar? sekiz elektron kaldı. Dikkat ederseniz bu katmanlardaki toplam elektron sayısı neye eşit olacak? Tabii ki de atom, yani nötr halindeki elektron sayısına eşit olacak. Dolayısıyla üç tane katmanımız olduğu için üçüncü periyot sonu sekize bittiği için sekiz A diyebiliriz. Hemen son elementimiz olan kalsiyum iki, sekiz, sekiz ve son iki ile bitti. Dolayısıyla burada saydığımızda dört tane katmanımız var. dördüncü periyot sonu iki ile bittiği için iki A grubu. Arkadaşlar biz burada e, T Y T'de Ö S Y M şu dağılımı iki, sekiz, sekiz ve iki buraya kadar, yani ilk yirmi elementin dağılımını bilin, bize yetiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şıklara. Oksijen elementi üç A demiş ama biz oksijen altı A dedik. Yanlış. Helyum ikinci periyot demiş ama biz birinci periyot dedik. Yanlış. Helyum argon aynı grupta bulunur. Bu da sekiz A'da, argon da sekiz A'da doğru. Sodyum ve kalsiyum elementleri aynı grupta bulunur. Sodyuma bakıyorum bir A'da, kalsiyuma bakıyorum iki A'da. Yanlış. Kalsiyum elementi üçüncü periyot elementi demiş ama biz dördüncü periyot olduğunu bulduk. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Yapıştırıyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu soru bir güçlü etkileşim sorusu. Aşağıdaki tabloda X ve elementleri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi X'e baktığımda burada X üç tane katmanı varmış. O zaman iki, sekiz, evet üç tane, sonu neyle bitti? iki ile. Hemen e, bir diğer soruya gelirsek arkadaşlar, yani Y'ye gelirsek Y'de de iki katman varmış. iki, sonu neyle bitiyormuş? yedi. Şimdi ne demiş arkadaşlar? X ve elementlerin oluşturacağı oktet kuralına uygun bileşim formülü X, Y iki mi? Şimdi arkadaşlar X kararlı bileşiklerinde sondaki ikiyi vererek ne ile bitecek dağılımı? iki sekiz ile bitecek. Kim iki sekiz ile? Sonu sekiz ile biten neydi arkadaşlar? Bir soy gazı. Dolayısıyla X iki elektron vererek soy gazın elektron dağılımına ulaşmış oldu. Aynısını Y için yaparsak yedi tane vermek zor ama sonra bir tane almak kolay olduğu için Y bir elektron aldığı için eksi bir yüklü iki ve sekiz ile bitmiş olacak. Onun da kararlı hali. O da iki sekiz ile bittiği için, sonu sekiz ile bittiği için o da bir soy gaz elektron dağılımına ulaştı. Ama sonuç olarak ikisi de aynı soy gazın elektron dağılımına ulaştı.
Şimdi dolayısıyla formülünü bulalım arkadaşlar. X'in yükü neydi? Artı iki. Y'nin yükü neydi? Eksi. Çaprazlarsak iki buraya, bir buraya. iki yazılmadığı için, yani bir yazılmadığı için X, Y iki iyonik bileşiğini oluşturur deriz. Dolayısıyla her ikisi de sekiz ile bittiği için oktet kuralına uygun X, Y iki bileşiğini oluşturur ve buna doğru diyoruz arkadaşlar. X metal, e sonuçta katyon olduğu için arkadaşlar metal, Y anyon olduğu için ametal. Buna da doğru diyoruz. X artı iki ile Y eksi arkadaşlar aynı soygazın, onu zaten soruyu çözerken burada söylemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüze de doğru diyoruz ve cevabımız tabii ki de Edirne. Bir sonraki sorumuz bir kimyasal tepkime sorusu arkadaşlar. Eşit kütlede C H dört ve O iki gazlarının tam verimli tepkimesi şeklindedir demiş. Tepkime sonucunda normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre C O iki gazı oluştuğuna göre hangi gazdan kaç gram artar? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Ee, şimdi bize artanı bulmak için önce şurada bir normal koşul vermiş. Önce soruda arkadaşlar normal koşul veriliyorsa o verilen hacmi lütfen yirmi iki nokta direkt böl ve onun sıfır virgül iki mol oluştuğunu bul. Kimin? Soruda C O iki gazının olduğunu bize söylüyor. Şimdi gelelim. Tepkimeyi şuraya bir yazalım bir. C H dört bir mol C H dört mol gazı iki mol O iki gazı ile tepkimeye girerek bir mol C O iki ve iki mol ne oluştu arkadaşlar? Burada su oluştu diyor bize. Ama oluşanlardan birinin molünü vermiş. Kim? C O iki. Şimdi arkadaşlar burada bir başlangıç değerimiz var. Tabii ki de kütleyi sorduğu için kütle değerimiz var. Ee, tabii ki de burada e, sonuç var arkadaşlar. Şimdi sonuca baktığımızda ne var burada? Tabii ki de sıfır virgül iki mol C O iki var. Peki bunun katsayısı kaç? bir. sıfır virgül ikiyi bire bölersek kaç kat buluruz? Tabii ki de burada sıfır, e, sıfır, iki kat olduğunu buluruz. Peki ikinin sıfır virgül iki katı sıfır virgül dört molde su oluştuğunu buluruz. Arkadaşlar bakın hepsinin kaç katını alıyorum? sıfır virgül iki katını. Burada kaç var arkadaşlar? sıfır virgül iki. sıfır virgül ikinin yani iki var. ikinin sıfır virgül iki katı sıfır virgül dört mol ne girmiş tepkimeye burada? O iki gazı girmiş arkadaşlar. Peki C H dördün katsayısı kaç burada? bir. bir yazılmaz. birin sıfır virgül iki katı. E, dolayısıyla sıfır virgül iki mol C H dört oluşmuş. Bunun da kaç katını aldım? sıfır virgül iki katını aldım. Bakın arkadaşlar ne yaptım? C O ikinin sıfır iki mol oluştuğunu buldum. Eğer oluşan, yani o bize katı verecek mol olarak sıfır ikiyi bire böldüm, sıfır iki kaldı. O zaman tüm katların tüm katların sıfır iki katını alarak kimden ne kadar mol girmiş, kimden ne kadar mol oluşmuş olduğunu buldum. Peki arkadaşlar şimdi kütle dediğine göre şu C H dördün M A'sı şurada vermiş bize atom kütlelerini on altı gram bölü mol olarak bulmamız lazım. Çünkü karbon on iki, hidrojen bir. E bir mol karbon on iki, dört mol hidrojen dört gram olduğuna göre toplam on altı gram bölü mol. O ikiye baktığımızda bir mol oksijen on altı ise iki mol oksijen de otuz iki gram bölü mol olarak neyi bulduk burada? M A'larını bulmuş olduk. Kütleyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Mol eşittir kütle bölü molekül ağırlığı. Kütleyi bulmak için molü neyle çarpıyorum? M A ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakın bizim için önemli. Kütleyi nasıl buluyorum? Molü M A ile çarpıyorum. Peki C H dört için yapıyorum. C H dörtten kaç mol oluştu? sıfır iki mol. Peki C H dördün M A'sı neydi? Yukarıda bulduk on altı. Peki buradan C H dörtten kaç gram girmiş tepkimeye? üç nokta iki gram. Aynısını oksijen için yapıyorum arkadaşlar. Kaç mol oluş girmiş? sıfır dört mol. Peki hemen kütlesini bulalım arkadaşlar. M A'sı neydi? Yukarıda bulduk otuz iki. Peki oksijenden kaç gram girmiş burada? on iki nokta sekiz gram olarak girmiş. Peki arkadaşlar şundan e, C H dörtten üç nokta iki gram, oksijenden de on iki nokta sekiz gram sıfır iki ve sıfır dört mole karşılık olarak harcandığını bulduk. E peki arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz? Eşit kütle dediğine göre her ikisinin kütlesi başlangıçta on iki nokta sekize on iki nokta sekiz mi olacak? Yoksa üç nokta ikiye üç nokta iki mi olacak? Arkadaşlar fazla olan alıyoruz. O zaman başlangıçta oksijen de on iki nokta sekiz gramdı. C H dört de on iki nokta sekiz gramdı. Mol deseydi fazla olan alacaktık yine. Dolayısıyla burada sonuca baktığımızda oksijenden hiç kalmadı tam verimli olduğu için. C H dörtten ise dokuz nokta altı gram arttı. Dolayısıyla direkt Bolu'da C H dörtten dokuz nokta altı gram artmıştır diyebiliriz. Bolu'yu yapıştırdık arkadaşlar ve bol çözümlü bir sorudan on ikinci soruya geçtik. Bir karışım sorusu. Aynı ortamda bulunan aşağıdaki özdeş kaplarda eşit Eşit kütlede saf su bulunmaktadır. Bu kaplara eşit kütlelerde yemek tuzu ve çay şekeri eklenmiştir. Her iki kaba eklenen katıların tamamen çözülmesi sağlanarak elde edilen çözeltilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Donma noktaları azalır. Bir suda arkadaşlar uçucu olmayan bir katı çözdüğümüz zaman donma nokta azalır, kaynama noktası artar. Dolayısıyla birinci öncüle doğru diyoruz. İletkenlikleri artmış mıdır? Eğer suda tuz çözüyorsak artmıştır. Eğer suda şeker ya da etil alkol ya da metil alkol gibi moleküler madde çözmüşsek değişmemiştir. Dolayısıyla her ikisi için sorduğu için yanlıştır diyoruz. Kütlece yüzde derişimleri eşit midir? Yüzde derişim nasıl buluyoruz arkadaşlar? M çözünen yani çözünenin kütlesi bölü M çözelti yani çözeltinin toplamı çarpı yüz diyoruz. Peki X çözeltisi yani A kabındaki çözelti çözünen ne kadar? X. Toplam kütle ne kadar oldu çözelti? M artı X çarpı yüz. Aynı Y için yaparsak arkadaşlar, yani pardon şurada X, Y dediğimiz A kabı ve B kabı için yaparsak arkadaşlar çözünen ne kadar? X. Toplam çözelti ne kadar oldu? M artı X çarpı yüz dediğimizde her ikisinin de kütlece yüzde derişimleri burada eşittir diyoruz. Ve doğruyu sorduğu için bir ve üç deyip bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir asit baz sorusu. X ve Y sulu çözeltileri oda şartlarında karıştırıldığında X, Y ile tepkimeye girerek tuz ve su oluşturuyormuş arkadaşlar. Tepkimesinin gerçekleştiği biliniyormuş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar biz asitlerin bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluşturduğunu biliyoruz. Ama e, asitle tepkimeye giren baz e, burada amonyak ise sadece tuz oluşur. Bunu da bilelim. A şıkkını okuyalım. X'in oda şartlarında pH değeri bir ise arkadaşlar pH değeri yediden küçükse o madde nedir? Asidiktir. O zaman X ne oldu burada? Asit oldu. Peki Y e, ne demiş burada? Baz oluyor. Baza da N H üç demiş. E sonuçta ne olacak? Sadece tuz. Burada su da oluştuğunu söylediği için şimdi bizim buradaki bazımız amonyak olamaz arkadaşlar. Neden amonyak olamaz? Biz çünkü soru zaten başında söyledik. Asitler bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluşturur. Ama asitle tepkimeye giren baz amonyaksa sadece tuz oluşur. Dolayısıyla X'in oda şartlarında pH değeri bir ise yani X asitse diyor Y baz olmalı. O baz da N H üç'tür diyor. E, N H üç olamaz çünkü su da açığa çıkıyor.
Dolayısıyla yanlışı sorduğu için A şıkkımız yanlış bizim arkadaşlar. Y'nin oda şartlarında pH değeri on üçte. Arkadaşlar pH eğer yediden büyükse o bazik bir maddedir. O zaman Y burada bazik ise X ne olacak burada? E tabii ki de asit olacak. E asitler de turnusol kağıdını kırmızıya çevirdiği için e, burada ne diyoruz? Doğru diyoruz. X mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyorsa X burada ne olur arkadaşlar? Asit olur. Y alüminyum katısı. E, Y baz olacak. E, bazlar arkadaşlar şunu unutmayalım. Kimlerle tepkimeye giriyor? Amfoter metallerle. Neydi amfoter metaller? Al zengin cariyeyi baksın sana. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bazlar bu amfoter metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartır. Dolayısıyla buna da doğru diyoruz. X ve arası asit baz tepkimesi gerçekleşmiştir. Evet, tuz ve su oluştuğu için asit baz tepkimesi gerçekleşmiştir. Her iki kapta çözeltinin çinko katısı ile çinko burada amfoter olduğu için bazılarla tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Ve çinko aynı zamanda aktif bir metal olduğu için tüm asitlerle tepkimeye girerek arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkartır. Dolayısıyla Edirne'ye de doğru diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Aşağıda temizlik maddesi olarak kullanılan X, Y, Z'nin formülleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X, bitkisel ve hayvansal yağların koh ile tepkime sonucu oluşur ve formülü C on yedi, on yedi karbonlu olup sonu cok yani K ile bitiyorsa bu sıvı sabun ya da bir diğer adıyla Arap sabunu diyoruz arkadaşlar. Yine bitkisel ve hayvansal yağlar noh ile sonu na ile bitiyorsa bu ise tabii ki de katı sabundur. Dolayısıyla X ve Y ne oldu burada arkadaşlar? Sabun oldu. Petrol türevlerinden elde ediliyorsa ve on iki karbonluysa buna da ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki de deterjan diyoruz. Şıklarımızı okuyalım. X maddesi sıvı sabun doğru. Y maddesi katı sabun doğru. Z deterjan doğru. Z maddesi çamaşır ve bulaşık temizliğindeki deterjanları kullanılır doğru. X sert sularda etkin iken Y sert sularda etkin değildir. Arkadaşlar X ve Y her ikisi de sabun. İster katı olsun ister sıvı olsun sabunlar sert sularda etkin değildir. Dolayısıyla yanlışı sorduğu için cevap Edirne. Tekrar söylüyorum. Bitkisel ve hayvansal yağların koh ya da nohla tepkimesine elde edilen bir temizlik maddesinden bahsediyorsak bu sabundur arkadaşlar. Ama kohla elde ediyorsak sıvı ya da Arap sabunu, nohla elde ediyorsak katı sabun. Tabii ki de petrol türevlerden elde ediyorsak ve on iki karbonluysa arkadaşlar bu da deterjan. Deterjanlar biliyoruz ki soğuk sularda da etkindir. Bulaşık ve çamaşır makinelerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne demiştik.
Evet arkadaşlar, iki nolu T Y T denememizi bitirdik. üç nolu T Y T denemesinde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.